Son üç sezonun şampiyonu Galatasaray, Trendyol Süper Lig'de iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunun ilk maçında Gaziantep F K'ya konuk oldu. Sarı Kırmızılılar Gaziantep Büyükşehir Belediye Stadyumunda oynanan mücadeleyi üç sıfır kazandı. Galatasaray'a galibiyeti getiren golleri on iki ve kırk beş artı on ikinci dakikalarda penaltıdan Barış Alper Yılmaz ve on altı dakikada Eren Elmalı kaydetti. Gaziantep F K kalecisi Burak Bozan, ceza sahası dışında topa elle dokunduğu için V A R incelemesinin ardından altmış dört dakikada direkt kırmızı kart gördü ve takımını on kişi bıraktı. Bu sonuçla birlikte Galatasaray, Süper Lig'de yeni sezona üç puanla başladı. Sezonun açılış golü Barış Alper Yılmaz'dan. Galatasaray'ın milli futbolcusu Barış Alper Yılmaz, iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunda gol perdesini açan isim oldu. Kazanılan penaltıda topun başına geçen Barış Alper, on ikinci dakikada ağları sarstı. Milli Yıldız, sezonun açılış golünü kaydetti. Barış Alper Yılmaz, müsabakanın kırk beş artı on iki dakikasında bir kez daha penaltı noktasına geldi ve kendisinin iki, takımının üç golünü kaydetti. Milli Yıldız, attığı iki golün yanı sıra bir de asist yaparak müsabakaya damga vurdu. E R E N D E N Galatasaray formasıyla ilk gol, Eren Elmalı, sarı kırmızılı formayla ilk kez gol sevinci yaşadı. Geçen sezon ara transferde kadroya katılan Eren, Gaziantep F K müsabakasıyla on yedi resmi maçına çıktı. Karşılaşmanın on altıncı dakikasında fileleri havalandıran Eren, Galatasaray formasıyla ilk gol katkısını verdi. Sezona iyi başlama geleneğini sürdürdü. Galatasaray, Süper Lig tarihinde ilk hafta maçlarındaki iyi performansını devam ettirdi. Sarı Kırmızılı ekip, ligde geride kalan altmış yedi sezondaki açılış maçlarında kırk altı galibiyet, on iki yenilgi, dokuz beraberlik aldı. Cimbom altmış sekizinci açılış maçını da kazanarak galibiyet sayısını kırk yediye çıkardı. Galatasaray, lig tarihinde misafir takım sıfatıyla oynadığı yirmi dokuz ilk hafta maçında on altıncı kez kazandı. Bu süreçte yedi mağlubiyet yaşanan Sarı Kırmızılılar, altısında ise berabere kaldı. Sezonun ilk V A R incelemesinde karar penaltı. Trendyol Süper Lig'de sezonun ilk video yardımcı hakem, V A R, incelemesinin ardından penaltı verildi. Müsabakanın sekizinci dakikasında Gabriel Sara'nın sağdan kullandığı kornerin ardından ceza sahasında yaşanan karambolde Galatasaray bir kez daha korner kazandı. Bu sırada ceza sahası içinde Kevin Rodrigues'in Roland Sallai'yi çektiğini tespit eden V A R'daki Sarper Barış Saka, hakem Ali Şansalan'ı monitöre davet etti. Pozisyonu yeniden izleyen Şansalan, müsabakanın on birinci dakikada penaltı noktasını gösterdi.
Sezonun ilk kırmızı kartı kaleci Buraka, Gaziantep F K kalecisi Burak Bozan, yeni sezonun kırmızı kart gören ilk oyuncusu oldu. Maçın altmış üçüncü dakikasında gelişen Galatasaray atağında kalesini terk eden kaleci Burak, ceza yayı içinde Barış Alper Yılmaz'dan önce müdahale ederek topu kaptı. Pozisyonda hakem Ali Şansalan devam kararı verdi. VAR'daki Sarper Barış Saka, Burak Bozan'ın ceza sahası dışında topa elle müdahale ettiği gerekçesiyle Şansalan'ı monitöre çağırdı. Ali Şansalan, incelemenin ardından Burak'ı doğrudan kırmızı kartla oyundan attı. Sezonun ilk sarı kartı Rodrigues'e çıktı. Süper Lig'de sezonun ilk sarı kartını Gaziantep F K'den Kevin Rodrigue gördü. Müsabakanın başında penaltıya neden olan Rodrigue, hakem Ali Şansalan tarafından sarı kartla cezalandırıldı. Sané, Galatasaray formasıyla ilk resmi maçta, Galatasaray'ın Alman yıldızı Leroy Sané, sarı kırmızılı formayla ilk resmi maçına çıktı. Gaziantep F K müsabakasına ilk on birde başlayan Sané, ilk kez bir resmi müsabakada sarı kırmızılı formayı terletti. Zaniolo, yedi yüz kırk beş gün sonra Galatasaray formasını terletti, Galatasaray'ın İtalyan futbolcusu Nicolo Zaniolo, yedi yüz kırk beş gün sonra Galatasaray formasıyla resmi maça çıktı. Sarı kırmızılı formayla son resmi müsabakasına yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üçte UEFA Şampiyonlar Ligi elemelerindeki Žalgiris karşısında çıkan Zaniolo, iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunu Aston Villa, iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonunu ise Atalanta ve Fiorentina'da geçirdi. Gaziantep F K mücadelesinin yetmiş üçüncü dakikasında oyuna dahil olan Zaniolo, iki yıl on dört gün sonra sarı kırmızılı formayı bir resmi maçta giymiş oldu. Maçın kırılma anları, Gaziantep F K, Burak, Arda, Aberna, Kevin, Eme Bakata, Maxim, Kozlowski, Bacuna, Lungoyi, Sorescu, Boateng. Galatasaray, Günay, Sallai, Davinson, Abdülkerim, Eren, Lemina, Sara, Torreira, Yunus, Sane, Barış. Bir karşılaşma başladı, üç Sallai ceza sahasına ortasını gönderdi ama top kaleci Burak'ta kaldı. beş Maxim savunma arkasına topu göndermek istedi ama Abdülkerim müdahale etti ve tehlikeyi önledi. yedi Sallai ceza sahasının içinden penaltı noktasına pasını aktardı ama Gaziantep F K'dan Arda müdahale ederek topu kornere gönderdi. on bir penaltı. Sara'nın kullandığı kornerde Sallai savunmanın müdahalesi ile yerde kaldı ve hakem VAR incelemesi sonrası beyaz noktayı gösterdi.
on iki gol. Galatasaray, karşılaşmada bir ila sıfır öne geçiyor. Barış Alper penaltıdan golü atan isim oldu. on altı gol. Galatasaray bir gol daha buluyor. Barış Alper'in pasında ceza sahasına giren Eren Elmalı topu ağlarla buluşturdu. yirmi üç Dejan Sorescu pasını ceza alanına gönderdi ama Torreira araya girerek topu uzaklaştırmayı başarıyor. otuz bir Eren Elmalı ceza sahası içine topu çevirdi. Top Torreira'nın ayağının altından kaçınca pozisyon tehlikesini kaybetti. otuz altı Eme Bakata sakatlığı nedeniyle oyuna devam edemiyor, Kulas'ın oyuna dahil olan isim oldu. otuz sekiz Lemina ceza sahasının dışından kaleyi düşündü ama top üstten dışarı çıktı. kırk beş artı beş Leroy Sané net pozisyonu kaçırdı. Abdülkerim'in uzun pasında topla buluşan Alman yıldız şutunu çekti ama top kalenin farkla üzerinden çıktı. kırk beş artı yedi Yunus, Barış Alper'in pasında ceza sahası dışı sol çaprazdan kaleye şutunu gönderdi ama top az farkla yan taraftan dışarı çıktı. kırk beş artı on penaltı. Galatasaray bir penaltı daha kazandı. Barış Alper ceza sahası içinde yerde kalınca hakem penaltı noktasını gösterdi. kırk beş artı on bir gol. Barış Alper Yılmaz bir kez daha penaltıdan golü atıyor. Milli futbolcu kendisinin ikinci takımının üçüncü golünü kaydetti. kırk beş ilk yarı sona erdi, kırk beş ikinci yarı başladı, elli Kozlowski ceza sahasına ortasını gönderdi ama Eren Elmalı gelen topu kafa ile uzaklaştırarak tehlikenin büyümesini engelledi. elli dört Sané ceza sahasına girerken kaleye şutunu gönderdi ama top az farkla dışarı çıktı. elli yedi Sané ceza sahası içinde bulunan Barış Alper'e pasını verdi ama milli futbolcu gelen topu iyi kontrol edemediği için tehlike kayboldu. altmış dört kırmızı kart. Gaziantep F K on kişi kaldı. Ev sahibi ekibin kalecisi ceza sahası dışında eliyle topa müdahale ettiği için oyun dışı kaldı. altmış sekiz Gabriel Sara'nın doğrudan kaleye gönderdiği serbest vuruşta top az farkla kalenin yanından çıktı. yetmiş sekiz Sara'nın kullandığı kornerde ceza alanına gönderdiği ortada seken topa kaleci hakim olmayı başardı. seksen yedi Sara ceza sahası içinde bulunan Sané'ye ortasını gönderdi ama son anda Aberna araya girerek büyük bir tehlikeyi önledi. seksen dokuz direkten döndü. Savunma arkasına sarkıp ceza sahası içinde topla buluşan Barış Alper kaleye şutunu gönderdi ama top direğe çarpıp dışarı çıktı. doksan karşılaşma sona erdi.